Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saat parçalarının, yani saat mekanizmasında bulunan parçaların isimlerini tanıtacağım. Birçok yabancı kaynakta bu parçaları bulabilirsiniz ama yerli kaynaklarda pek geçmiyor arkadaşlar bunlarla ilgili bilgi. Ben de o yüzden bununla ilgili bir içerik hazırlamaya karar verdim. Bunu yaparken de kullanacağım benim koleksiyonumda olan en şeffaf saati sizlerin karşısına getirdim. Böylelikle daha net bir şekilde saatin parçaları, isimleri nedir, ne değildir buradan size anlatabileceğim. Bu uzak doğu mekanizmalı bir saat arkadaşlar. Bunun benzeri olan, kolumda şu an onu da taktım, size göstereyim. ETA 6497 kalibreli İsviçre yapımı mekanizma, çok benzeri de burada ama bu saat üzerindeki baskıları daha kapalı olduğu için, buradaki saatim de daha şeffaf olduğu için buradan size daha net bir şekilde açıklama yapabileceğim. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilk önce mekanik parçalardan başlamak istiyorum. Bu noktada da en önemli kısımdan başlamak istiyorum. Şöyle şurada görmüş olduğunuz bakın ana kısım eşapman sisteminde bulunan balans arkadaşlar. Balansın içerisinde bulunan şuradaki yayda, buna da pandül diyoruz. Burada o jewels dediğimiz değerli taşlar bulunuyor. Aynı şekilde bakın burada da bulunuyor. Burada da bulunuyor. Burada da bulunuyor. Bunlar jewels dediğimiz taşlar arkadaşlar. Devam edelim balans sistemi üzerinden. Bakın şurada küçük bir parça var. Buradaki parça palet arkadaşlar. Yani bu balans palete vuruyor. Palet de şurada görmüş olduğunuz kaçış çarkına vuruyor. Bu kısım şu merkezde bulunan bu çark da arkadaşlar saat çarkı. Bunun yan tarafında bulunan da dakika çarkı, yani avare çarkı diye geçiyor. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar cırcır çarkı. Şöyle daha size yakından da göstereyim. Şöyle ince uzun yatay duran bir parça. Bu cırcır çarkı. Şurada görmüş olduğunuz saniye çarkı. Bu yan çark olarak geçiyor. Bunları zaten söylemeye gerek yok. İşte akrep, yelkovan. Kadran olsaydı böyle şeffaf kalmayacaktı. Arkada okunabilir yüzeyi olan plaka kadran arkadaşlar. Bunların üzerindeki numaralar indeks olarak geçiyor. Bu saatimizde kadran ve indeks olmadığı için rahatlıkla size parçaların tanıtımını yapabiliyorum. Evet, fazla uzatmadan arkadaşlar şu içeride görmüş olduğunuz yay zemberek arkadaşlar. Yani bu saatin enerjisi, benzini diyebiliriz. Bilerek kurmadım. Saat kurdukça buradaki yay geriliyor arkadaşlar. Hemen sizin için kuralım. Ve balans dediğimiz bu sistem, yani eşapman sistemi, işte balans, palet, kaçış çarkı, buna eşapman sistemi de diyorlar, devreye giriyor. Bakın şu an kurdukça İçerisinde bulunan zembereğin nasıl aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki güç, tepe dediğimiz kısım, tepenin içerisinde bir tij var. Tij de buradaki cırcır çarkına bağlı. Bu çarkların hepsi birbirine bağlı arkadaşlar. İçerisindeki zembereğe güç veriyor. Buradan da saatimiz çalışmaya başlıyor. Buradaki eşapman sistemi çok değerli, çok kıymetli. Bu saatimizin enerjisinin bir anda boşalmamasını sağlıyor. Kademeli olarak boşalmasını ve böylelikle gücü akrep ve yelkovana dağıtıyor. Bunu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada hepsinden bahsettim. Aşağı yukarı gördüğünüz gibi bütün çarklar var. İşte burada saniye çarkı, yan çark. Ortalama olarak hepsinden bahsettim. Bu arada zembereğin dışında bulunduğu kısımda tulumba arkadaşlar. Bu tulumbayı çok açık yapmışlar. Size şu saatimden göstereyim. Daha net görürsünüz. Kısaca zembereği içinde bulunduğu plaka diyelim. Şu plaka. Bu dişli komple tulumba olarak geçiyor. Devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi saatimin arka kısımdan size parçalarını tanıtacağım. Evet, arka kısımda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şu kısımlar, hani bu plakalar boş dolu görünüyor. Bunlar hep baskı olarak geçiyor. İşte saat baskısı diyorlar. Tekrar bu cıvız kısımları göstereyim. Burada görmüş olduğunuz en büyük çark merkez çarkı olarak geçiyor. Yine buradan da balansı görüyorsunuz. Şu balansın iç kısmındaki yay pandül olarak geçiyor. Kasılıp gevşeyen şu regülatör kolu arkadaşlar. Buradan saatimizin sapması olduğunda 2-3 dakika 5 dakikalara kadar olan artı veya eksi zaman tutuşunu buradaki regülatörden ayarlayabiliyorsunuz ama bunu kendiniz denemeyin arkadaşlar. Saati time grapher'a tutmanız lazım. Hassasiyetini, sapmasını hepsini görmeniz lazım. Ona göre bir ayar çekmeniz lazım saate. Evet, bu alt kısımda da tulumbayı görüyorsunuz. Oldukça açık yapmışlar. Zemberek buradan da gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu yukarıda tanıttığım çarklar, yan çark ve saniye çarkı. Bunun altında gözükmeyen o cırcır çarkı vesaire, onları da görmüştük. Evet arkadaşlar, buna ayna dişlisi diyorlar. Genelde kurduğunuzda buradaki vida sabit kalıyor. Vidanın etrafındaki çark dönmeye başlıyor. Kurduğunuzda da hissiyatı, görüntüsü oldukça şık bu saatimizin. Bu benim elimdeki en şeffaf, en açık saat arkadaşlar. Hani bu saati elime aldığımda saatin hani bütün iç organlarına kadar görebiliyorum. Bu da gerçekten çok hoş, çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, genel anlamda saatin bütün çarklarını tanıttım. Bu arada şöyle önden size paleti tekrar göstermek istiyorum. Daha yakın bir şekilde.
Buna palet de diyorlar arkadaşlar. Maşa da diyorlar. Hatta bazı saatler tel maşa oluyor. Kaçış çarkına aynı zamanda çelik çark da diyorlar. Böyle birden fazla kullanılan anlamları da var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum size. İşte bu dakika çarkına avare çarkı da diyorlar. Mesela tulumbaya yay tamburu da diyorlar arkadaşlar. Bu ek bilgiyi de vereyim sizlere. Evet, saatin genel olarak mekanik parçalarını sizlere anlattım. Gelelim dış kısımlarından biraz bahsedeceğim. Evet, hepimizin bildiği bezel kısmı. Burada luglar. Lugların arasında pimler mevcut. Camı zaten biliyorsunuz safir oluyor, mineral olabiliyor. Tepeyi biliyorsunuz. Toka dediğimiz buradaki kısım. Bu tokalar kelebek toka ve benzeri olarak da geçebiliyor. İşte mesela buradaki şöyle açtığımda kelebek tokayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde kapanıyor. Bunlara kelebek toka diyoruz. Evet arkadaşlar, bunun haricinde söylemek istediğim daha farklı şeyler yok. Bu elimde görmüş olduğunuz kurmalı mekanik bir saat. Tabii ki kronolu olanlarda farklı çarklar oluyor. İşte otomatik olanlarda devreye burada mesela sürekli dönen bir parça var. Saati kurulması için gerekli olan. Ona rotor diyorlar mesela. Evet arkadaşlar, benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizler için de. Hani genel olarak zaten çalışma prensibini buradan da görebiliyorsunuz. İşte elinizle kurduğunuz zaman buradaki zembereğe güç veriyor. Zemberek de rezerv süresi dolana kadar işte buradaki eşapman sistemini devreye sokuyor ve aradaki çarklar yardımıyla belli zaman diliminde akrep veya kovan hareket etmeye başlıyor. İşte şurada görmüş olduğunuz saniye ibresi, bu da hareket etmeye başlıyor. En basit şekliyle arkadaşlar saatin çalışma prensibi bu şekilde. Sizler için hani Türkçe karşılıklarını da elimden geldiğince söylemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.